Teşhir yolumuzun e, ara bölmelerini yapıyorum arkadaşlar. Aynı gördüğünüz gibi. Nasıl yapıldığını da göstereyim. Bir tanesini yapayım. Şuradan yüz yirmi bir yüz yirmi iki santim alıyorum. Rahat rahat şey yapılsın diye. Çünkü buraya sadece kum olacak. Kumun üzerine konacak. Harçlı konmayacak. E, teşhir için zamanla değişebilir buradaki ürünler. E, yüz yirmiye yüz yirmi bölüm yapıyorum. Ben birer santim daha fazla yapıyorum. Ara rahatça çalışabilsin diye. Yine aynı şekilde ip kullanıyorum burada arkadaşlar. Yine kumlu parke taşında bir bordür yapıyoruz. Yuvarlağımın çevre kısmı bitti. Bakın şu şekilde de e, gönyeyi alıyorum. Her seferinde tek tek e, ölçüyorum. altmışa yüzünün fayansı gönye olarak kullanıp gönyeyi alıyorum arkadaşlar. <laughs> Başla.
Yani gayet güzel oluyor. Sağlam da oluyor. Yuvarlağın olduğu yeri yaptım. En ufak bir oynama olmadı. İçine düşerken bu kumlu parke taşlarından sağlamlığı gayet hoşuma gitti. Biraz taş alıp geleyim. Ara bölmemizi de bitirmiş oluyoruz. Şuraları malıyla altta kalacağı için bakın hem sıyırıyorum hem sağlamlaştırıyorum. Ve görünmeyen yerleri harçla sıvıyorum. Görünen yerleri ise komple sıyırıp atıyoruz arkadaşlar. Ver bakalım. Bu şekilde hepsinin ara bölme olacak. Yuvarlağımızın döşemesi de bitti.